İyi mi? Değil mi biraz? Gir gir içeriye girebiliriz. Öbür taraftan da çıkışta gösterebiliriz yani. Yavaş yavaş abi, acele etme. Onu aldığında kolye koy abi. İsteyelim. Yozgat. Ee, çömlek imalatını e, babamız Emir Keski'den e, devraldığımız bir miras. Aşağı yukarı otuz otuz beş yıldır e, bu mesleği icra ediyoruz. Öncelikle kullandığımız e, aşağı yukarı dört beş çeşit farklı toprak var. Çünkü her topraktan güveç olmuyor, her topraktan deste olmaz, her topraktan e, cezve, fincan ya da hediyelik ürün olmaz. Bunları özenle seçiyoruz. Belli aşamalardan geçirdikten sonra sonra tesisimize getiriyoruz bunları nakliye e, yoluyla. Daha sonra bunları sulandırıyoruz. İçerisinde en ufak e, taş parçası kalmasın diye modern e, filter press dediğimiz tesisimizde bunları e, en doğal, e, en iyi bir şekilde e, imalata hazır hale getirmiş oluyoruz. E, çamur aşamasına geldikten sonra ürünümüz onu e, çeşitli makinelerden geçirerek e, direkt imalata hazır şekle getiriyoruz. Yani sucuk dediğimiz şekle getiriyoruz. Simit dediğimiz yuvarlak şekle getiriyoruz. Daha sonra ustalarımızın e, ellerine gelmiş oluyor. İmalat aşaması, aşaması bu şekilde başlamış oluyor. Burada ustamız bu ürünleri imal ettikten sonra kurumaya gönderiyoruz. Kuruma e, yan taraftaki tesisimize alıyoruz. Orada e, belli bir zaman dilimi, bu yazın iki üç gün beş gün oluyor. Kışın bir hafta on gün on beş gün bile olabiliyor. Bu aşamadan geçtikten sonra fırınlamaya hazır hale gelmiş oluyor. E, özellikle e, müşterilerimiz e, son zamanlarda artan hastalıklar, e, mikroplardan dolayı Doğal ürünleri tercih etmeye başladı. Toprak kaplar özellikle güveçlerimiz, etlerinizin, tavuğunuzun, balığınızın, sebzelerinizin öz sularını kaybetmeden pişmesini sağlar ve sizlere hem sağlıklı hem de lezzetli güzel imkanlar sunmuş olur. Özellikle yirmi civarında ürünümüzün güveç, testi ve fincan takımlarını şu anda ihraç ediyoruz. yirmiden fazla ülkeye, özellikle Arap ülkelerine ihraç etmekteyiz. Türkiye'nin birçok yerine ürünlerimiz gidiyor. Bu da tabii ki yıllardır işimizi en iyi şekilde yapmamızla alakalı bir durum. Kesinlikle toprak ürünleri kullanmaya devam etsin halkımız, sağlıklı nesillerimizin yetiştirilmesi adına. Güveçlerimizin temizliği noktasında normal çok aşırı sabun yani deterjan kullanmadan temizliğinin yapılması ve daha sonra şu şekilde kurumaya bırakılmasını tercih ediyoruz. Bir, bir sonraki yemekte daha kaliteli, daha güzel, sıkıntı yaşamadan yemek yapabilmeniz için. Testilerimiz e, süzdürme özelliği olduğu için, içerisindeki kireci yosunu dışına verdiği için zamanla e, testinin dışında e, kireçleşme ve yosunlaşma olabilmekte. Bunları da herhangi bir deterjan değirmeden nemli bezle e, silmemiz yeterli olur. Acaba şurada mı? Biraz da arabayı sürüver olmazsa bu tarafa doğru değil mi?
Aynen.
Elini hafiften kakalanıyor. İyi mi?
Tamam.